H Q kapıdan deneyeceğim.
Allah!
Of. Abicim.
<laughs> Ya
T P atamıyorum da bana.
abicim niye böyle yapıyorsun ya?
Sen nasıl niye böyle yapıyorsun?
Kanka ne bileyim buranın <laughs> boşluk olduğunu ben ya.
Öldüm.
<laughs>
Ya. <laughs> Bekle, merdiven alıp geliyorum.
Bizim raid'e bak.
Ya. <chuckles> Of.
Kanka mümkünse bir daha raid atmayalım ya. Allah razı olsun.
Kanka roket atarım nerede? Sende mi?
<laughs> Oraya geri at.
Ya.
<coughs>